Evet, gündemin bir numaralı maddesiyle başlayalım. Sayın Ali Babacan, partimiz önümüzdeki seçimlere kendi adıyla ve kendi logosuyla girme kararı aldı dedi. Bir sürpriz, bir şok. Özellikle altılı masada bir şok. Nasıl yani? Bir dakika, ne oluyor? Hemen kaşlar kalktı. Şimdi ben aslında buna ilk başta ya Rus ruleti gibi bir şey dedim. Sonra dedim ki ya Rus ruleti değil, seçim ruleti oynuyor aslında şu anda Deva Partisi. Ya herro ya merro diyor. Ya herro ya merro ne demek diye baktım. Ya hep ya hiçmiş. Doğru demişim yani. Demek ki doğru bir yerden yakalamışım. Şimdi diyor ki Demokrasi ve Atılım Partisi önümüzdeki seçimlere kendi adıyla girecek diyor. Biz seçimlere hazırız diyor. Belli ki Sayın Erdoğan seçim dönemini başlattı. Biz kazanacağız. Kendi gerilimi istediği kadar arttırmaya çalışsın. Her seçim döneminde gerek kutuplaştırarak şey almaya çalışıyor diyor. Ve de neymiş efendim, yeni kurulan partilerin işleri zorlaşmış. Kendi logolarıyla seçime giremeyeceklermiş. İttifak içinde olmak anlamını yitirmiş. Siz bu rüyaları görmeye devam edin. Daha çok rüya göreceksiniz kardeşim. Bizim kendimize güvenimiz tam, milletimizin de bize güveni tam. İlan ediyorum, duymayan kalmasın. Demokrasi ve Atılım Partisi önümüzdeki seçimlere kendi adıyla, kendi şanıyla, kendi logosuyla girme kararını almıştır. Türkiye birden büyüktür, hodri meydan demiş. Ve de tabii sonrasında kendi partisiyle ilgili şeyleri de devam etmiş. Tabii Abdülkadir Selvi diyor ki ha bak görüyor musun, hemen altılıda bir numara var zaten. Zaten bu olmayacaktı. Zaten huzursuzluk vardı. Altılı masa dağıldı. Altılı masa bilmem ne oldu. <laughs> Abdülkadir Selvi'ye 5 yazılık malzeme vermiş şimdi Ali Babacan. Ben Ali Babacan bu hikayeden ve Deva Partisi barajı aşıp yani %7 diyor ki biz Cumhurbaşkanı'nda altılı masadan kalkmadık. Altılı masada oturuyoruz. Cumhurbaşkanı'nı ortak seçeceğiz ve onu destekleyeceğiz. Ama biz seçimlere kendimiz gireceğiz. Yani %7 barajını aşarsak milletvekili sokacağız meclise ya da sokamayacağız. Ama biz kendi çapımızı görmek istiyoruz diyor aslında. Çünkü Ali Babacan sahada biliyorsunuz dolaşıyor. Şehir şehir, kasaba kasaba, bar bar. Yok, barlara girmiyor, merak etmeyin. Barları es geçiyor hemen. Önden merhaba diyor, hop <laughs> geçiyor orada. Ve de biz sahanın nabzını tutuyor. Yani Meral Akşener de öyle biliyorsunuz. İkisi de sahadaki siyasetçiler. Muharrem İnce'nin de hakkını yemeyelim. Ümit Özdağ da öyle. Artık Ümit Özdağ da kadroya kattık. Niye? Çünkü öyle bir çıkışlar yaptı ki o da artık bir şeyde ana akım siyasetçiler arasında ya da seçimlerde rol oynayacak siyasetçiler arasında sayabiliriz. Partiler arasında sayabiliriz. Şimdi neyse, bir sokakta gezenler var, bir de böyle çok fazla sokağa çıkmayanlar, işte milletvekillerinin ara sıra çıktığı, kritik olaylara gittiği bazı başka durumlar var. Şimdi Ali Babacan bence çok stratejik bir hamle yaptı.
Tabii siyaseti çok dar okuyanlar, bugünün şeylerine bakanlar, bugünün kodlarıyla okuyanlar bunu şöyle okuyabilir. Ya işte Ali Babacan zaten altılı masadan huzursuzdu. Zaten efendim Abdullah Gül'ü belki de istiyordu da Abdullah Gül'e mi acaba hazırlık yapıyorlar filan. Ben bir satranç olarak değerlendiriyorum. Bir satranç hamlesi olarak şey yapıyorum bunu. Ve satranç tahtasında bir takım var. Siyahlar, beyazlar diyelim. Yani. Beyazlar Cumhur İttifakı olsun, siyahlar Millet İttifakı. Şimdi Millet İttifakı'nda öyle bir hamle yaptı ki fili aldı, şöyle ileriye doğru koydu Ali Babacan. Şimdi öbür taraf diyor ki ulan bu fili niye buraya koydu? Herhalde bir düşüncesi var yani. 5, şimdi satranç dediğiniz şey 5 hamle sonrasını düşünürsün normal şartlarda. Tabloda öyle değil. Tabloda zar atacaksın. Şans, yarı şans, yarı bilgi yani. Ama satranç öyle değil yani. İyi oynuyorsan düşünmen lazım. Bence bütün bu hesap bir şu andaki bu gidişattan hiçbir cacık olmayacağını anladı. <laughs> Nasıl anlatıyorum size bak, siyaseti hiçbir yerde böyle anlatmazlar size. O yüzden bunu izliyorsunuz zaten. Bir cacık olmayacağını anladı yani Ali Babacan. Çünkü şu haliyle aparat olarak gözüküyor. Yani DP'den hiçbir farkı yok. DP, işte Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan sanki böyle bir şeyin arkasına takılmış CHP ile İYİ Parti'nin. Çünkü şu anda baktığınız zaman oy oranları daha yüksek gözüküyor. Ve de işte sanki onlara böyle sığınmaya çalışıyorlar. Onların kadrolarından meclise taşınacaklar. İşte bize iki tane bir müdürlük ver, bir tane milletvekilliği ver, bilmem ne gibi bir ortam var şu anda. Doğruya doğru konuşursak bu var yani. Hani altılı masada gördüğünüz zaman denge Kılıçdaroğlu ne diyecek, Meral Akşener ne diyecek diye bakılıyor. Hatta Temel Bey'de bile, yani Temel Karamollaoğlu'nun Saadet Partisi'nde bile böyle bir hava var. Çünkü şu anda seçim sistemiyle özellikle dar bölgeyle girmesine imkan yok. Ama Ali Babacan bence bu gidişatı gördü Deva Partisi. Dediler ki ya biz buradan bir cacık olamayacağız. Eğer bir şey olacaksak ya kendimiz olacağız ya da Yeni Demokrasi Hareketi gibi tarihin güzel bir sayfasında iyi bir deneme olarak kalacağız. Bu riski alalım mı almayalım mı? Yani almayıp burada böyle bir ufak tefek parti olarak gitmek de var. Ama ya bir dakika, biz bu riski alalım ve de bambaşka bir şekilde bakalım hayat bize ne getirecek. Şimdi bugünün şartları içinde baktığınız zaman Ali Babacan'ın yaptığı, Deva Partisi'nin yaptığı çok gereksiz, fuzuli ve bir nevi intihar gibi gelebilir. Ama bir dakika, gelecek yıl ne olacağını bilmiyoruz. Türkiye'de yaşıyoruz arkadaşlar. 5 dakikada değişir bütün işler. Belki de hesaplar başka. Başka bir hesabı var Ali Babacan'ın, arkadaşlarının, ekip arkadaşlarının. Bugünün Türkiye'sinde evet, bence de bana sorarsanız intihar gibi bir şey, siyasi intihar. Yani şu andaki oy oranı belli, seçim sistemi belli. Yani de ki 1,5 puan değil 3 puan alsın. Hadi ben de 2 koyuyorum, 5 puan alsın. Yine geçemez. Ama yarın bir yıl sonra nasıl bir Türkiye'de yaşayacağız? Nasıl bir AK Parti karşımızda olacak? Bunu bilemiyoruz. Bence bu kararı almalarında en büyük etkenlerden bir tanesi de Türkiye'de kontrol dışına çıkan ekonomik krizin her geçen gün büyümesi, artık kontrol altında tutulmaması da büyük etken sahibi diye düşünüyorum. Neden? Çünkü baktığınız zaman Ali Babacan'ın oyları Türkiye'de bir şartla artar bence. Hani dış politikadaki işler kötü, Ali Babacan'a oy verelim diyen olur mu? Dışişleri Bakanı'ydı olabilir. Ahmet Davutoğlu da zamanında Dışişleri Bakanı'ydı. Hatta Avrupa Birliği'nden sorumlu Dışişleri Bakanı'ydı. Avrupa Birliği'nden sorumlu bakandı. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir bakanlık var mı hala, kaldırıldı mı emin değilim. Herhalde yok gibi geliyor bana ama. Şimdi böyle bir şey gelmiyor ama ne geliyor? Abi ekonomi kötü. Ali Babacan çözer bunu. Niye? Zamanında çünkü ekonomi bakanıydı. Bir bence bu ekonomik durumun gidişattaki vehameti gördü bence Deva Partililer. Dediler ki buradan bize ekmek çıkar. <laughs> Bak. Ya böyle dememişlerdir. Böyle daha kibarca ifade etmişler. Ya buradan bize biraz oy oranımızı yükseltebiliriz falan demişlerdir ama bence buradan bize ekmek çıkar demişlerdir. İkincisi, yani şu anda habire dayak yiyen kişiliksiz, kimliksiz bir parti konumunda. Yani ne zamanki altılı masaya oturuldu dedim ya, bir aparata dönüştüler yani. Bir de bunun üzerine sürekli bir azar. Bunlara mı oy vereceğiz? Bunlar zaten AK Partili. Zaten bunlar zamanında bir şey yapmadı. Ben de ara sıra atarlanıyorum. Siz önce bir hesabı verin bakalım falan. Ali Babacan alınca soruyorum ya. Siz öz eleştiri yaptınız mı? Bir sordum, iki sordum. Tamam. Şimdi 3, 4, 5 daha ne kadar süreceksin kardeşim? Diyete iki Ömer, şimdi gençler bilmez. Ömer Seyfettin'in diyet diye bir hikayesi vardı. Senin kolunun diyetini ben verdim. Senin kolunun diyetini. Tak attın kolunu gittin incili kaftanın üzerine. <laughs> Öyle bir hikaye vardı. Biraz oraya doğru gidiyordu bu gidişat yani. Şimdi Ahmet Bey, Ahmet Davutoğlu biraz daha alttan alıyor. Ya bir dakika işte biz daha diplomatik yaklaşalım bilmem ne yapalım diyor. Ama yani bir noktada ben de siyasete girmişim abi. Gemileri yakmışım. Yani işin sonunda Silivri'de var. İşin sonunda ne bileyim Milivri'de var. Her yere gidebiliriz. Şimdi gideceğim orada arada böyle kalacağım. Acaba ittifaktan bize bir şey çıkar mı bilmem ne mi diye bakacağım. Bence Ali Babacan kendine yakışanı yaptı ve büyük oynamayı tercih etti.